Etmemeleri gerektiğini söyledi.
Sevgili seyirciler, yurt dışındaki Türklerin protestoculara destek eylemleri sürüyor. Günlerdir sokaklarda olan göstericilere Amerika kıtasından dikkat çekici iki isimden de destek geldi.
Taksim Gezi Parkı ile başlayıp Türkiye'nin farklı noktalarına sıçrayan eylemlere yurt dışında yaşayan Türklerin destekleri sürüyor. Fransa'nın başkenti Paris'te yaşayan Türkler Masumlar Çeşmesi'nde buluştu. Yaklaşık beş yüz kişi pankartlar ve Türk bayraklarıyla sloganlar atarak göstericilere desteklerini dile getirdi.
Özellikle gençlerle bir diyalog arayışına girmeden istediğini yapmaya çalışmasına demokratik bir tepki.
Belçika'nın başkenti Brüksel'de ise gösteriler üç günü geride bıraktı. Protestoculara yabancılardan da destek vardı.
Taksim, her yer direniş, her yer Taksim, her yer direniş.
İsviçre'nin Cenevre kentiyle Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da gösterilerin düzenlendiği kentler arasındaydı. Başbakan Vekili Bülent Arınç'ın özür açıklaması, gelişmeleri yakından izleyen Amerika'da nispeten rahatlama sağladı. Beyaz Saray Sözcüsü Jay Carney, özürden memnuniyet duyduklarını açıkladı.
We have worked very closely with the French as well as other.
Başkan Yardımcısı Joe Biden da Amerikan Türk Konseyi'nde yaşananlara değindi.
My own country. To state the obvious, only Turks are going to be able to solve this problem.
Bu sorunu sadece Türkler çözebilecektir. Fakat Birleşik Devletler şu prensiplere bağlı kalmaktadır.
The United States stands for several clear principles:
Şiddet içermeyen barışçıl gösteri hakkı, ifade ve toplanma hürriyeti ve basın özgürlüğü.
nonviolent respect for the freedom of assembly, and a free and independent press.
İstanbul'daki protestoculara Amerika'dan sürpriz bir destek de geldi. Ünlü düşünür ve dil bilimci Noam Chomsky'den.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Bir başka destek de Brezilyalı dünyaca ünlü yazar Paulo Coelho'dan. Coelho, Twitter hesabında olaylarda kullanılan biber gazının Brezilya malı olduğuna dikkat çekip utanmalıyız dedi. Ve son bir not. Uluslararası hacker grubu Anonymous daha önce açıkladığı saldırılara yenisini ekledi. Bu kez Başbakanlık internet sitesi hedef oldu. Site bir süre açılamadı.
Yıkılıp